Evet, güzel bir haber. Ozon deliği kapanıyor mu? Yıllardır devam eden çalışmanın sonuçları gösteriyor ki son yirmi yıldır ozon deliği dediğimiz o yapı giderek küçülüyor. Tabii ki ozon deliği derken aslında gerçek anlamda bir delikten bahsetmiyoruz. Ozon katmanının diğer tüm ozon katmanına kıyasla daha ince olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Ve bu bölge güney kutup üzerinde yer alıyor. Son yirmi yıldır yapılan çalışmalar ya da elde edilen veriler diyelim, o bölgenin giderek küçüldüğünü gösteriyor. Bu iyi haber. Ozonosfer veya ozon tabakası dediğimiz bölge troposfer katmanının hemen üzerinde, stratosfer katmanının ise hemen altında bulunuyor. Yani on beş kilometre ile otuz kilometre arasında bir bölgede bulunan ince bir katman. Ancak inceliği her yerde aynı değil, mevsimleri ve sıcaklığa göre değişebiliyor. Peki ozon tabakasına hangi gazlar zarar verebilir? Bunlara kloroflorokarbonlar deniyor bildiğiniz gibi. Plastik ürünler, parfümler, e, onun dışında buzdolabı veya klimalarda kullanılan soğutucular, bunlar arkadaşlar bildiğiniz gibi kloroflorokarbon grubuna giriyor ve bu gazlar ozon tabakasına ulaştığında ozon tabakasının yok olmasına neden oluyor. Yani ozon tabakasına çok zarar veriyor. Ozon tabakasının önemi ne arkadaşlar? Bizi güneşin zararlı mor ötesi emisyonundan koruyor. Yani tırnak içerisinde konuşursak, basit tabirle açıklamak istersek kanser olmamızı, ölmemizi engelliyor. O kadar önemli bir molekül. Baktığınız zaman üç tane oksijen atomunun birleşmesiyle oluşan bir molekül. Atmosferde çok nadir bulunsa da ozon her on milyon molekülde üç tane ozon molekülü var eğer tüm atmosferi düşünürsek. Çok nadir bulunmasına rağmen bizler için hayati bir özelliği var. Öyle görünüyor ki ozon tabakası kendini bir şekilde tamir ediyor. Peki bunu nasıl yapıyor? İnsan etkisini minimuma indirdiğimiz için. Peki bunu nasıl başardık? bin dokuz yüz seksen yedi yılında imzalanan ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında efektif olarak imza atan ülkelerin uyduğu Montreal Protokolü sayesinde ozon tabakasına zarar veren gazların salınımları azaltıldı. En azından düzenlemeye gidildi. Yani Montreal Protokolü işe yaramışa benziyor. İnsanoğlu atmosfere daha az kloroflorokarbonlar saldıkça bir şekilde ozon tabakası da kendini tamir edebiliyor. Elbette hazır ozon tabakası kendini tamir ediyor deyip işte ozon tabakasına zarar verecek gazları kullanmanın veya kullanımını arttırmanın bir anlamı yok. Evet, gördüğünüz gibi bilimin bize söylediği şeyleri uygularsak gezegenimizin ozon tabakasını da koruyabiliyormuşuz. Bu harika. Bu güzel bir haberdi. Her zaman güzel haberler olmuyor bilim camiasında veya uzayla alakalı konularda. Ancak bu güzel haberde bir sonraki haberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.